Function Overloading, fonksiyonların aşırı yüklenmesi olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Aynı sınıf içinde aynı isme sahip arkadaşlar birden fazla function tanımlayabilme ve bunları aşırı yükleme imkanı sağlıyor. Burada function'ın içerdiği veri tipi veya function'ların parametre sayısı, e, argüman sayısı farklı olması gerekiyor. Bunu cebe atalım arkadaşlar. Diğer taraftan aynı girdi özelliklerine sahip fakat farklı return tipine sahip bir function'da aşırı yüklenemiyor, yüklenemez. Yani aynı girdi sayısına sahip fakat farklı return tipine sahip bir function aşırı yüklenemez. Burada function overloading'e başlangıç yaptık. Burada arkadaşlar direkt kodlar üzerinden anlatmayı düşünüyorum. Şimdi bizim işlem diye bir tane sınıf yaratmışım arkadaşlar. İşlem şöyle: toplama yapan benim bakın function'larım var. Hepsi toplama yapıyor. Bir tanesi bir sayı alıyor, kendisini döndürüyor. Bir tanesi hiç sayı almıyor, hiçbir parametre almıyor, sıfır döndürüyor. Bir tanesi arkadaşlar, kalemini de alayım. Bir tanesi iki tane parametre alıyor, döndürüyor. Diğeri üç tane parametre alıyor, döndürüyor. Normal programlama dillerinin böyle bir desteği yoktur arkadaşlar. Yani C gibi dillerin diyelim. Bir alt seviye. Ama nesneye yönelik programlamada arkadaşlar siz aynı isme sahip birden fazla fonksiyon tanımlayabilirsiniz. Ama dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Parametre sayısı farklı. Evet. Bu birincisi sağladık arkadaşlar. Parametre sayısı farklı. Parametre sayısının farklı olması yanında parametre türlerinin farklı olması. Örneğin bakın aynı parametre sayısına sahip şununla şu ama türleri farklı. Türleri farklı olunca da oldu arkadaşlar. Bakın aynı parametre sayısına sahip, türleri farklı. Diğer tarafta bakın ikisinin türü farklı. Bakın string sayı, integer sayı bir arkadaşlar şeklinde gidiyor. Bunu tabii convert ediyorsunuz bu sayıyı. Bu sayıyı da toplarken arkadaşlar bu şekilde yapıyorsunuz. Veya tamamen farklı bir dizi gelmiş. Integer dizisi. Onunla bir for döngüsüyle dolaşıp toplamışız. Nesneye yönelik programın en güzel özelliklerinden bir tanesi polimorfizm içindeki arkadaşlar function overloading.
Tabi döndürmeyeceği durum da var demiştim. Örneğin topla fonksiyonum var burada. Integer döndürüyor. Bakın. Bunları topluyorum. Tamam, buraya kadar güzel. Ama arkadaşlar bir de double döndüreyim diyorum. Aynı parametrelere sahip ama double döndüreyim. Return double yapsanız da arkadaşlar çalışmaz. Demek ki arkadaşlar şurası döndürdüğü değer değil, parametre sayısı ve parametre türleri farklı olması gerekiyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Genelde bu hata yapılan bir konu olduğu için uyarıda bulundum. Burada tabii ki nasıl çağıracağız bunları? Bizim I D E'lerimiz arkadaşlar. Siz nesneyi oluşturduğunuzda i'ye bastığınızda toplanın birden fazla özelliği gelecek. Ve siz o toplanın birden fazla özelliklerinden bir tanesini kullanabileceksiniz arkadaşlar. Hocam biz bunu gördük diyenler var aranızda. Evet, gördük aslında arkadaşlar. Sonuçta Microsoft da bu işi yapıyor ve onlar da tabii ki function overloading'i kullanıyorlar. En temeli arkadaşlar. Hep kod yazarken karşılaşıyoruz. Ne kullanıyoruz arkadaşlar? Konsol. Öyle. Konsolda write line yazarken paranteze bastığınızda arkadaşlar şu bakın şurada on sekiz tane durum var. Console write line'ı boş bırakabilirsiniz. Pardon. Heh, şöyle değiştirebiliyorum. Bir bool value verebilirsiniz. Bir char value verebilirsiniz. Char e, dizisi verebilirsiniz. Char e, buffer'ı, indeksi ve count'u verebilirsiniz. Hiç bunu kullanmadım, bilmiyorum. Decimal, double, integer, long. İşte arkadaşlar console line'ın içinde farklı veri türleri yazdırmamızın sebebi function overloading. Bunu cebe attık mı? Evet, görüyorsunuz ki Microsoft da arkadaşlar function overloading'i kullanıyor. Ve e, biz şu ana kadar hep kullanmıştık aslında. Kendi function e, overloading'imizi yaptık. Topla fonksiyonumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın i nokta dediğinizde size tüm durumlar gelecek. Siz tüm durumlar arasından seçim yapacaksınız ki şurada görüyorsunuz. yedi tane durum gelmiş. E, console write line'ın arkadaşlar on sekiz durumu geldi orada. Bu şekilde o yedi durumdan bir tanesini sizin için uygununu seçiyorsunuz. Şimdi burada diğer bir konumuz da arkadaşlar constructor overloading.